Oynuyoruz. iki bin yirmi ikide eski iki bin yirmi bir yeni ismi.
What you show me.
Manchester United rakip. Arkadaşlar.
Was always
Yarın yenilirim arkadaşlar. Rakip takım takımına bakarım. <coughs> Oo, bayağı <coughs> bu kadar arkadaşlar. Salah Salah orta saha değil. Ne alaka arkadaşlar? Sağ kanat Fatih mi? Ne? Sol kanat Sancho mu? Lan bunun ne işi var dosta? Neyse adını unuttum ben bunu. Van Dijk süper, Çağlar süper. Şunun ismini bilmiyorum sağ bekin. Sol bekin ismini bilmiyorum. Kalecinin ismini bilmiyorum. Olsun, güzel bir takım. Abo. S F, benim S F'lerim bunlar. Forvetlerim. Ya Lewandowski var, Haaland var. Oynatmıyorum ama ikisini. Haaland'la Harry Kane'i yeni çıkardım diye Harry Kane'i ilk önce bir deneyeyim dedim. Nasıl oynuyor? <coughs> Maça başlayalım. dört dakika falan sürer. İki maç yaparız. Manchester United rakip takım. Evet arkadaşlar. Sesim gelmemiştir. Konuşmadım. Bayağı bir süre. Şimdi Matthäus'a. Matthäus çevirdi. Lionel Messi savunma. Lionel Messi savunma. Harry Kane'e geldi top. Varane indirdi Alexander Arnold. Lionel Messi havadan top ama Lionel Messi kontrol edemedi. Gruli. Cristiano Ronaldo'ya doğru. Ronaldo indirdi. Lewandowski. Ansu Fati. Van Aanholt Ansu Fati'yi zorluyor. Cancelo'ya. Cancelo'dan Ansu Fati'ye. Ansu Fati. Varane. Kaydı olmadı Cristiano Ronaldo. <coughs> Topu dışarıya attı. Evet, hemen şanslı başlattı, ileri vurdu. Harry Kane var orada. Harry Kane indiremedi. Van Dijk. Cancelo. Harry Kane aldı mı top alamadı.
Çağlar Söyüncü. Muhammed Salah. Kante baskısı var. Van Dijk, Harry Kane'in de baskısı var. Şimdi Lewandowski. Cristiano Ronaldo'ya top. Varane. Varane. İndirdi Şensi'ye. Şensi. Neymar'a. Neymar. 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 Neymar geldi. Matthäus'tan. Matthäus'tan Van Aanholt. Van Aanholt'tan Harry Kane. Harry Kane. Mükemmel bir gol. Harry Kane. <coughs> Arkadaşlar atladım, burnum tıkalıydı. Şimdi Van Aanholt'tan böyle pas. Harry Kane vuruyor. Ve mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo başladı. Çağlar Söyüncü. Çağlar yerde. Hakem Namni, Dani Alves. Kante alamadı topu. Lewandowski. Varane. Araya girdi. Neymar. Neymar. Neymar Muhammed Salah'a geçti. Dani Alves geçemedi ama. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ansu Fati. João Cancelo. Ortası. Cristiano Ronaldo'nun kafası Chelsea. Şimdi Chelsea gönderdi. Harry Kane. Kante. Matthäus. Şimdi Harry Kane'e. Harry Kane Van Dijk'e geçemedi. Virgil van Dijk. Verdi pasını Alexandro. Dani Alves. Gio Sancho. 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 Şimdi Rabiot aldı topu. Rabiot gönderdi Harry Kane. Harry Kane. Harry. Harry Kane. Abo abo topu vurma. Top bende sandım ya. Faul, açık faul. Sarı kart Harry Kane. İlk maçın. Hadi çık çık. Anne video çekiyorum. Anne video çekiyorum. Hayır anne. Sesi duyuyor. Arkadaşlar özür dilerim, annem bir şey açtı telefondan da. Anne bunu da görünmüyorsun. YouTube çekiyorum. Ve offside. Arkadaşlar offside'e yakalandım. Evet, açık offside. Evet. Evet arkadaşlar, iki dakikalığına durdurdum. Şimdi devam ediyoruz. Sancho, Lewandowski şutunu engelledik. Dani Alves indirdi. Ama gol girmedi.
Manchester United sıfır, Paris bir. İlk yarının sonucu. Adamlar düzgün atak yapamıyorlar neyse. Van Dijk, biri bir Van Dijk, Çağlar. Van Dijk. Van Dijk. Kante. Neymar. Neymar. Pas geçmedi. Tekrar Neymar'a. Neymar'dan Van Aanholt. Tek top. Van Aanholt'tan Neymar'a geçmedi. Rulli. Topu ayağına tuttu. Kante. İndirdi. Rabiot. Lionel Messi. Messi. Neymar'a ama Çağlar'a geçemiyor Neymar. Çağlar Söyüncü. Milli oyuncumuz. Leon Kante. Harry Kane. Harry Kane Van Dijk geçemedi. Çağlar. Rulli. Rulli. Rulli'nin hatası. Kante. Çağlar Söyüncü. Mükemmel bir müdahale yaptı. Kante. Neymar. Neymar kaleye doğru. Rulli. Rulli'nin hatasında Kante'nin şutunu Çağlar Söyüncü çok iyi bir şekilde engelledi. Şimdi Sancho. Sancho baskı yapıyor Rabiot. Sancho. Varane. Varane nerede? Hakem devam ediyor. Cristiano Ronaldo uçtu. Chelsea kurtarıyor. Chelsea. Chelsea müdahalesinde şimdi başladı. Alexandro. Alexandro. Alexander Dani Alves. Bir şut savunmadan dönen top gol girebilirdi. Klasik bir müdahaleydi. Ama gol değil. Gol girebilirdi. Van Dijk. Matius indirdi Sanchez. Sanchez Ansu Fati mi kaldı? Ansu Fati'de kaldı. Pas geçmedi. Lionel Messi, Harry Kane. Harry Kane, Çağlar. Çağlar. Yine Çağlar. Muhammed Salah. Lewandowski. Şimdi müdahale. Neymar. İndirdi Harry Kane. Harry Kane Neymar'a. Harry Kane'den Neymar'dan tekrar Harry Kane'e göndermek istemedim ben de. Harry Kane'den Harry Kane'in pasından Neymar'ı göndermek istemedim. Messi'yi göndermek istedim. Çağlar, Çağlar. Hata geldi. Şut ve gol. Harry Kane. İkinci golünü attı. İlk maçında iki gol. <coughs> Evet. Harry Kane burada golünü attı. Çağlar Söyüncü top alacaktı. Kaleci çıktı. Çarpıştılar ve gol. Şimdi Galatasaray'da ay, Paris'te değişiklik yapacağım arkadaşlar. Harry Kane çıkacak. Haaland girsin. Ondan sonra Messi çıksın. Luis Figo girsin oyuna. Ve maça devam edelim. Erling Haaland, Alexandro, e, tekrar Erling Haaland'a. Pası Şansi'ye. Şansi gönderdi. Lionel Messi'ye kötü pas. Daha önce değişmedi arkadaşlar. Biraz bekletiyor oyun. Arkadaşlar şimdi değiştirir oyuncuları. Şimdi girir Erling Haaland. Evet. Harry Kane çıktı. Erling Haaland girdi. Lionel Messi çıktı. Luis Figo girdi. Oyuna Muhammed Salah. İçeriye Cristiano Ronaldo dışarıya vurdu. Cristiano Ronaldo. Şimdi Paulo oyuna girdi. Ansu Fati çıktı. Erling Haaland. İndirdi topu. Luis Figo'ya gelmedi. Rabiot alamadı topu. Erling Haaland. Rakip takımda da Erling Haaland var. Kante. Rabiot. Van Dijk. Ve ilk ikinci yarıda bitiyor. Paris ikinci yarıda yeniyor. Evet arkadaşlar, yendik maçı. Ve videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Se- sizi çok seviyorum ama bir dakika bir şeye bakacağım arkadaşlar. Şuradan evet. altıncı pansumana geçtik. Para kazandık. Durun bakayım. Kutu açabileceğiz mi? Açarsak kutu açıp bay bay diyelim. Açamayacağız. Kutu açacağımızda kutu açtığımızda yine size haber veririm. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bekleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.